Evet, bu soru da yine bana sorulan sorulardan. Arkadaşlar sulu çözeltilerde veya gaz tüplerinde elektrik akımı iyonların hareketiyle sağlanır. Eğer sadece bir tarafa hareket eden iyonlar varsa normalde formülümüz akım eşittir yük bölü zamandır. Ama burada artılar bir tarafa, eksileri bir tarafa gidiyorsa, yani Q1 tane artı sağ tarafa, Q2 kadar eksi bir tarafa gidiyorsa, yani Q1 kadar artı bir tarafa, Q2 kadar eksi bir tarafa gidiyorsa o zaman akımı da şöyle yaparız. Yükleri toplarız zıt yönlü gittiğinde Q1 artı Q2 bölü süre deriz. Şimdi birincisi için bakıyorum. Bir artı sağa, 2 eksi sola toplam 3 yük hareket etmiş. O zaman I1 eşittir 3 bölü T diyebilirim. İkinciye geliyorum. 2 artı sağa, 2 eksi sola. O zaman toplayacağız. Hani I2 eşittir 2 artı bir de 2 eksi hareket etmiş bölü T deriz. Bu da 4 bölü T olur. Şu birinciyi bir daha açarak yazayım. Bir de soruyu renklendirdim daha güzel fark edesiniz diye. Artıları kırmızı, eksileri yeşil renklendirdim. Birincisi için akım bir dakika yere daha yazıyorum. I1 eşittir 1 artı sağ 2 eksi sola 1 artı 2 bölü T dersiniz. 3 bölü T olur birincinin akımı. Üçüncüye geliyorum. I3 eşittir 2 artı bir tarafa 1 eksi bir tarafa. O zaman 2 artı 1 bölü T'den yine 3 bölü T olur. O zaman bakıyorum I1 ve I3 3 bölü T, I2 4 bölü T. I2 büyüktür. I1 eşittir I3 veya birinciye K demiş. İK diyeyim ben buna. İkinciye L demiş. İL diyeyim. Üçüncüye M demiş. İM desem o zaman şu olur. İL büyüktür. O 4 çünkü. İK ile İM de 3'e eşit. İK eşittir İM olur. Cevabımız B seçeneği. Eğer bu soruda elektrik akımlarının yönünü sorsaydı elektrik akımının yönü daima elektron hareketine ters yöndür. O zaman burada K telinde elektronlar sola gittiğine göre o zaman akımımızın yönü sağa doğrudur İK. Evet. L telinde elektronlar sola gidiyor yine. O zaman akımımızın yönü yine sağa doğru İL. M telinde elektronlar sola gidiyor. O zaman akımımızın yönü sağa doğru İM derdik. Büyüklük olarak da yazdığım gibi arkadaşlar L büyüktür, K eşittir M olur.